Rüzgar, şimdi odanda senin için sakladığım birkaç bir şey var. Çok tatlı, çok güzel şeyler var. Rüzgar, Rüzgar, Rüzgar uyuyor musun?
Evet.
Neden uyuyorsun aşkım? Uykun mu geldi? Şimdi sıcak soğuk yapacağız ve sen benim bu sakladığım şeyleri bulacaksın, tamam mı?
Tamam.
Hadi o zaman kalk bakalım.
Dersen yerlerine hemen çıktı.
Biliyor musun? Hadi bakalım. Şimdi başla. Yürümeye başla. Soğuk. Sıcak. Sıcak. Evet. İlk yumurtamızı bulduk. Bakayım. İlk ozmo yumurtamız neymiş? <gasps> Kalpli gözlermiş. Ay, diğerini de buldu. Sıcak sıcak geçti. <laughs> Sıcak sıcak. Evet, orası gördün zaten. Evet, ikincisi neymiş? Bak bakalım, gel yanıma söyle bakalım. Gel, ikincisi neymiş?
Kırıkmış.
Göz kırpmış. Evet, şimdi üçüncüsünü buluyor Rüzgar. Evet, sıcak orası. Zaten o da çok küçük. Bulmamasının imkanı yok Rüzgar'ın. Buldun mu? Evet, Rüzgar onu da buldu. Getir bakalım. Üçüncü ozmo yumurtamızı da getir. Gel bakalım.
Oyuncaklarına bakalım.
Gel bakalım neymiş bu? Bu neymiş? Bu, <gasps> bunun da gözleri yıldız yıldızmış. Çok güzel.
Anne.
Şunlara bak. Efendim anneciğim.
Şimdi oyuncaklarına bakalım.
Oyuncaklarına bakalım. Evet arkadaşlar, üç tane ozmo yumurtası var.
Kim aldı?
Ben aldım sana. Sen evde yokken gittim, hemen aldım.
Nereye gitmişti?
Markete gittim, aldım marketten.
Miraçgil'de mi?
Evet, sen Miraçgil'deydin. Ben de hemen gittim. Senin ozmo yumurtalarını aldım. Evet, şu an kalpli göz çıkaramadım mı? Ver bakalım, ben çıkartayım.
Beni soyma de.
Bakalım.
Hı.
Beni soyma mı diyeyim? Neden öyle bir şey söyleyeyim?
Çünkü oynayacağız.
<laughs> Öyle mi? Evet, ilk kalpli gözlerimizi açtık. Çok güzel. Şuna bak ya, gözlerine bak.
Beni kırmayın de.
Evet, beni kırmayın, içime bakmayın diyor. Ah, senin için tabak da getirdim. Kır bakalım, bu kalpli gözlerin içinden ne çıkacak acaba?
Hı.
Çok merak ediyorum ne çıkacak. Ne çıkacak? Hadi bakalım. Ne çıktı anneciğim? Aç bakalım onu da. O paramparça ettin ya.
Bir şey olmaz.
Bir şey olmaz. Hadi bakalım açalım.
Isı, ısırayım mı?
Isır bakalım ama dişini acıtmadan yap. Ben yapayım mı? Oh, dişlerin acıyacak. Ne çıktı bakalım ilk yumurtamızın içerisinden neymiş o?
Bu çok kolay.
Çok kolay, bakalım neymiş o, çok kolay. <gasps> Çok farklı bir şey çıktı. Ver bakalım bana da. Elini kaldırmış, selam mı veriyor? Oo, ben buradayım diyor. Çok güzelmiş.
Bu ne?
O bakalım kağıdına, hemen kağıdında ne olduğu yazar. Hmm, o ayın üstünde selam veren tatlı bir kız.
Ay.
Şimdi diğerlerine bakalım bakalım. Diğerlerinden ne çıkacak?
Anne ben şimdi bakalım.
Hangisini açalım?
Aa, yıldız da var mı?
Evet, bu yıldızlı gözümü açalım. Belki ondan da farklı bir şey çıkar anneciğim. Oyuncak çıkar. Hangisini açalım söyle bakalım.
Ebece o yapacağım.
E B C O mu? <laughs> Yap bakalım E B C O'nu.
Ebece o. Yıldız.
Gözleri yıldız olan çıktı. Hadi onu da açalım. Evet, yıldızlı gözümüz de hazır.
Bak ben ne yaptım anne.
Bunu ben kırayım mı? Evet, sen Rüzgar oyuncaklarını sıra sıra dizmiş ya. Ne oynuyordun sen burada?
Onlar polis arabaları.
Polis, hepsi mi polis arabası?
Evet.
Tamam, bunu ben açabilir miyim?
Hayır.
Ya niye bir tanesini de ben açsam ne olur ki? Acaba içinden ne çıkacak? Oo, çok güçlü Rüzgar. Nasıl da açtı efendim anneciğim?
Anne, ben de ee, şey izledim. Gurur.
Guru, adım Guru, değil mi? Oo, yavaş anneciğim, yavaş.
Aa, güzel bir şey çıktı.
Dikkat et. Ne çıktı? Ondan ne çıktı? Ah, çok farklı bir şey çıktı ondan da. Dur ben kağıdına bakayım Rüzgar onu açarken. Birleştirsin Rüzgar. Ben de buradan kağıdını çıkartayım. <gasps> Evet, bu çıktı. İlk sıradaki çıktı bize. Bu uykucu mu? Bu ne bu? Aa yok, bu oturuyor. Farklı bir şeymiş bu ya. Taktın mı? Takamadık mı? Bakayım mı ben?
Belki de böyle.
Bakalım mı? Öyle miymiş? Aa, öyle değil. Öyle oturmuyor ama. Mm-mm, öyle değil. Ver bakalım bana. Neymiş bu böyle? Bu içindeki ne anneciğim?
Böyle.
Bakalım bir bunun neymiş ya?
Halıya düş.
Evet, bunu da yaptık anneciğim. Bunu böyle çekip bırakıyor muyuz yoksa böyle o böyle gidiyormuş anneciğim bu. Altında tekerlekleri var böyle. <gasps> Çok güzel. Gördün mü altındaki tekerleği? Evet, öyle gidiyor. Hadi gel şimdi sonuncu yumurtamızı açalım. Göz kırpan yumurtamızı açalım. Acaba bunun içinden nasıl bir şey çıkacak?
Bana da ebece o yap.
E B C zaten bir tane ki.
Ebece o.
<laughs> Sadece o çıktı. Hadi gel açalım onu da. Al bakalım, bu da hazır. Şimdi göz kırpan yumurtamızı çıkartacağız. Hadi açalım.
Beni kırmayın.
Beni kırmayın. Bak sana göz kırpıyorum. Beni kırma lütfen.
Aferin. Söz.
<gasps> Aa, ama niye vuruyorsun bana? Hadi kır bakalım. Of, her taraf sürpriz yumurta şeyi oldu. Ozmo yumurtalarımızın çikolatalarıyla doldu.
Bunu da sen kır ya. Zaten tak.
Bunu da ben mi kırayım?
Hı?
Tamam. Ben de böyle parçaladım bunu. Açtım. İçindeki yumurtasını da ben çıkartayım mı?
Ben.
Ne yaptık böyle ya? Hı?
Heh.
Oo, yazık o dişleri. Ne çıktı? Bundan ne çıktı acaba? Ah, çok farklı bir şey çıktı bundan da. Ne çıktı?
Ben bunu yapacağım.
Kağıdına bakayım ben de. Bunlar kalem ucu anneciğim. Kalemin uçlarına takılıyor bunlar. Evet. Kalem ucuna takılan bir şey çıktı bize.
Bak anne.
Basket potasına oturmuş bir yumurta çıktı.
Böyle.
Bakalım. Evet, tak bakayım onu da oraya.
Böyle.
Oraya mı
Bilmiyorum ki. Verirsen bakabilirim ama.
Aa, bu olası.
Hı?
Bu.
Çöp kovası değilmiş anneciğim, o basket potasıymış.
Ben böyle çevir, ben böyle çevirdim.
Basket potasının içine düşmüş yumurta.
Ben böyle çevirirken biraz çöp kutusunu andırdı.
<laughs> Bak burası, şurası kalem, kaleme giriyormuş anneciğim.
Hı hı.
Aa yok. Ne oldu bu? Aa. Bize basket potası çıkmadı mı? Ben yanlış mı gördüm acaba?
Basketbol çıkmadı.
Hmm, şöyle ha yok anneciğim, o basket potası değilmiş. O kaleme giriyormuş. Tamam. Ben yanlış görmüşüm. Evet böyle oluyormuş. Kalem ucu da böyle hareket ediyormuş bu da yazı yazarken. Belki ileride okula gittiğinde kalemin ucuna takabiliriz onu.
Böyle mi? Böyle mi?
Evet. Bize şimdi ne çıktı anneciğim? Bak bir tane böyle araba ne, neymiş isimleri?
Dur, isimlerini söyleyeyim.
Söyle hadi, isimlerini söyle o zaman arkadaşlara.
Pas, basketbol.
Basket potu. <laughs> O kalem kalemli kalem için kalem ucuna takılan bir yumurta kafa.
Hayır, basket kalem potu, ayda selam veren, ay kızı ve oturan canavar.
Aha. Ay kız olsun o da. Evet, ay kızı. Oturan canavar. Evet, üç tane ozmo yumurtamızın içinden çıkan üç tane güzel yumurta kafa.
Anne, ben bunlardan birisini sana vereceğim.
Efendim anneciğim. Ver bakalım, bir tanesini Rüzgar bana verecek. Ver anneciğim bir tanesini.
Bunu.
Oo, ver bakalım onu bana.
O da polis arabası.
Bu da polis arabası. Evet arkadaşlar, üç tane yumurtamızı açtık ve çok güzel şeyler çıktı.
Bip bip.
Siz de yeni videolarımızı görmek istiyorsanız
Anne, anne bu da polis kurbağa.
evet, kanalımıza ücretsiz abone olmayı unutmuyorsunuz arkadaşlar.
Anne bak bir şey söyleyeceğim. Bu oturan fırın adı ne?
Söyle anneciğim. Ne? Söyle bakalım. Bumblebee mi?
Evet.
Evet, hadi arkadaşlara veda edelim bakalım.
Dön dönüşmeni göstereyim mi?
Dönüştür bakalım, bir arkadaşlar da görsün. Evet, işte böyle de dönüşüyor. İşte bu kadar. Çok güzel.
Böyle.
Öyle de dans ediyor. Hadi arkadaşlara veda et bakalım.
Arkadaşlar, ücretsiz abone olmayı unutmayın.
Hoşça kalın. Hoşça kal Rüzgar.
Bay bay.